Bir de istihbaratçı lazım.
Bizim Ateş Başçavuş'u yazalım derim. Bölgeyi ondan iyi bilen yoktur.
Sağda değil mi o?
Evet komutanım. Nazlı'nın yerini bulması an meselesidir. Girmediği delik yok. Arapçası da Kürtçesi de çok iyi. İkisinin de lehçeleriyle konuşuyor.
Nerede kaldı?
Yolu uzatmak zorunda kaldım. Düşman vardı.
Malzemeleri getirdin.
Getirdim. Hepsi burada.
Bu ne? Bu ne lan?
Seninle daha işimiz bitmedi. Yürü sepetin oraya. Şşt. Gel bakalım. Anlat bakayım ne gördün?
Üç kişi gördüm komutanım. Bir eve girdiler, kızı da gördüm.
Nerede gördün?
Koyunları otlatıyordum. Televizyonda gördüm dün gece. O kadındı.
Hangi ev?
Şu ev.
Emin misin?
Evet eminim komutanım. Kurtarın bizi o heriflerden. Yaktılar yıktılar her şeyi. Onlar benim babamı da öldürdü.
Komutanım, Ateş Başçavuş'un fotoğraf gönderdi. Erdem Yarbay'ın kızının tutulduğu ev olabilirmiş.
Takip etmeye devam edin. Yüzde yüz emin olalım. İHA'lar da sürekli izlesin.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, bir şey var mı?
İHA'lar bölgeyi inceliyor. Bir görüntü alır almaz çıkacağız.
Komutanım görüntü var. Nazlı Hanım'ın kaçırıldığı araç. Az önce Ateş Başçavuş'un bahsettiği evin önünde durdu.
Bilal, sen timini hazırla. Ben de kurmay başkanımla görüşeceğim.
Emredersiniz komutanım.
Atmaca Kıpçak.
Kıpçak dinlemedi.
Hedefe vardınız mı?
Vardık Atmaca.
Allah yardımcınız olsun.
Amin. Kontrol edelim. İzler taze.
Temiz! Temiz! Allah kahretsin. Tuzak lan bu. Tuzak bu, çıkın!
Atmaca Kıpçak, Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak, Kıpçak cevap ver. Kıpçak cevap ver. Kıpçak, Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak, Kıpçak cevap ver. Kıpçak cevap ver. Kıpçak, Kıpçak cevap ver. Atmaca Kıpçak, Kıpçak cevap ver.
Kıpçak Atmaca. Kız yok. Bir şehidimiz var.
Mermisi bitti. Davranın, yakalayalım.
Başımız sağ olsun.
Vatan sağ olsun.
İyi misiniz?
İyiyiz komutanım.
İyiyiz komutanım.
Kızım.
Baba!
Nazlı.
Baba! Baba! Çok korktum baba.
Kızım. Canım. Canım benim. Canım kızım.
Çok korktum baba.
Korkma. Ben yanındayım.
Bak. Bak elime ne yaptılar.
Hadi gel. Gel hemen. Gel kızım.
Bu arkadaşlar kim komutanım? Hepsi aslan maşallah.
Özel bir göreve atanan tim elemanları. Başlarında henüz bir komutan yok.
Biz komutanımızı bulduk komutanım.
Yavuz Üsteğmen'i bize verin. İstediğinizi gidip getirelim.
Kabul eder misin?
Ajandama bakmam lazım komutanım.
Git üniformanı giy. Böyle gezinme buralarda. Burası askeriye, Dingo'nun ahırı değil.
Emredersiniz komutanım. Bundan sonra beraberiz ha?
İnşallah komutanım.
Annem beni Ölüdeniz'de turizm jandarma zannediyordu.
Nasıl yani?
Ya ben diyemedim anama, anne ben özel kuvvetlerdeyim diye. Aklı çıkar, ölür kadın meraktan.
Ee, kimse bilmiyor mu yani?
Babam biliyor. Beraber idare ediyoruz anam işte. Ne yapayım? Dayanmaz kadın yüreği komutanım. Zaten hasta.
Aferin. Aferin. Oğlum ya sana bir şey olursa? Ha? Ya şehit düşersen ne olacak?
Vallahi büyük rezalet çıkar komutanım. Anam basar burayı. Bana gözünüz gibi bakmanız lazım.
Lan bari tahrip uzmanı olmayaydın oğlum ya. Patlayacağım, parça pinçik olacaksın. Anacığın naaşına bile bakamayacak ya.
Yok canım. Belki geriye serçe parmağı kalır da sarılır, hasret giderir kadıncağız.
Şşş, bir dakika, bir dakika. Burada kimse benden önce şehit olamaz.
Hayırdır? Öteki tarafa rezervasyonun mu var? Yoksa bekleyenin mi?
Komutanım, benim peder şehit, dede şehit, dedemin dedesine kadar herkes şehit.
Ay maşallah.
Size özel bir şehitlik var anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. O yüzden biri şehit olacaksa önce ben olacağım.
Maşallah ağzınızdan bal damlıyor. Biz buraya ölmeye değil yaşatmaya geldik.
Yalnız Ölüdeniz güzel tercih amcaoğlu. Ben orada Alman bir hanımla tanışmıştım. Sapsarı saçları vardı, upuzun böyle altın gibi. Gözleri masmavi böyle, giy şortunu, gir içine yüz. Taş gibi kızdı be.
Ekibin çapkını da kendini belli etti. Sana ne diye sesleniyoruz?
Karabatak. Karabatak derler. Ama çapkını kabul etmiyorum. Kızı çok sevdim. Kız da beni çok sevdi. Birbirimize çok aşık olmuştuk.
Ne kadar sürdü?
Bir buçuk iki saat falan. Gülmeyin oğlum, ne gülüyorsunuz? En uzun ilişkimdi diyorum.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Neyse. Ben gideyim de yatsı namazını bir eda edeyim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Komutanım, Erdem Yarbayım sizi hastanede bekliyor. Acilmiş.
Hemen geliyorum.
Hemen bu gece yola çıkacaksın.
Doktor Aytuğ Altındağ.
Çolak bir alışveriş yapacak.
Doktor Aytuğ Altındağ.
Yabancı bir adamdan hem uçak savar füzesi hem de tank savar roketi alacağını öğrendik.
Acile lütfen.
Operasyon için yazılı emir geldi. Alışverişin yapılacağı yeri öğrenmemiz lazım. Seni Erbil'de istihbarattan biri karşılayacak. Sana ne yapman gerektiğini söyleyecek.
Emredersiniz komutanım.
Doktor Sinem Erdem. Doktor Sinem Erdem. Dahiliye servisine lütfen.
Efendim?
Üsteğmen Yavuz.
Söyle Yavuz.
Komutanım saldırıya uğradım.
Nerede?
Misafirimi yolcu etmeye giderken önümü kestiler. Üç kişiydiler. İkisini postaladım, bir tane yaralı var.
İyi misin?
Komutanım bir de sivil şehidimiz var. Başımız sağ olsun.
Tamam. Hemen geliyorum.
Tamam, şimdi konum gönderiyorum size.
Ben çıkıyorum. Yavuz saldırıya uğramış.
İyi mi komutanım?
Sesi iyi geliyordu. Birileri gelene kadar buradan ayrılma. Sonra gidersin.
Emredersiniz komutanım.
Benim çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun? Nazlı getirmek üzere.
Yavuz saldırıya uğramış. Nazlı'ya söyle. Geleceğim. Hadi.
Ha, burada mısın?
Buyurun hanımefendi.
Ben bir doktorla konuşup geleceğim. Nazlı hala uyuyor. Ben gelene kadar sen de içeride bekle, tamam mı?
Tamam.
Sen kimsin? Ne oldu bana?
Adım Ateş, Ateş Acar. Babanızın taburunda başçavuşum.
Ateş açar ne ya?
Ateş Açar değil, e, Ateş Acar.
Ne oldu bana?
Elinizden ameliyat olmuşsunuz.
Bırakın ne olur. Yapma. Bir daha kullanamayacak mıyım?
Sanmam, kullanırsınız.
Bütün hayallerim bitti.
Ya bizim bir uzman çavuş arkadaş vardı. Onun da böyle elinden keleş mermisi geçti. E gerçi onun elini kestiler ama.
Ne?
Yo, sizinkisi o kadar değil bence.
Nasıl kestiler?
Hayır, o keleş olayı çok başka bir şey. Onlarda bir de yivset falan var. Mermi girdi mi döne döne gidiyor. Ama bunun bu olayla bir alakası yok. Hem ben doktorla konuştum yani duydum sizin eliniz için iyi olacak dedi.
Ge- gerçekten mi?
Gerçekten bir haftaya kalmaz kesin taburcu olur dedi doktor sizin için.
Hadi ya.
Ya evet, ben öyle dedim diye siz şey etmeyin ama yani şey olur, iyi olur inşallah. Bence kesin çıkarsınız, bir haftaya kalmaz yani. Kesin şey olur, iyi olursunuz.
Ha, kızım.
Anne.
Uyandın mı?
Babam nerede?
Gelecek kızım, gelecek.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Arkadaşlar geldi, yola çıkacağım. Tekrar geçmiş olsun.
Tamam, sağ ol.
Görüşürüz. Ateş açar.
Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsunuz siz?
Komutanım, Karabatak ne kaçırdığını görsün istedik.
Oo, komutanımın da keyfi yerindeymiş.
Hadi kapat telefonu, yola koyulalım hadi.
Hadi, Hadi beyler.